Evet, haber arasında stüdyo konuğumuz yanımızda. Hoş geldiniz Hatice Kübra Tongar, uzman aile danışmanı.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Şimdi öncelikle hoş geldiniz dedikten sonra size şu iki e, kitabınızı göstereyim. Bir tanesi çok çarpıcı. E, üç yüz otuz beş bininci kitabı tutuyorum. Kitaplarınız Bağırmayan Anneler kitabı ve İyileşen Evliliğim. Yüz binler satıyor. E, sizi takip eden yüz binler, milyonlar diyelim var. Ve sizi çok seviyorlar.
Sağ olsunlar.
Evet. Şimdi e, öncelikle ben çocuklardan başlamak istiyorum. E, çocuklar biliyorsunuz geleceğimiz, her şeyimiz. Çocuklar çok önemli bizler için. Belki de çoğu insan artık yaşama sebebi olarak çocuklarına tutunmuş durumda. E, bu doğru mu? Bizim evlilikteki evliliklerin de tutunma sebebi e, çocuklar mı olmalı?
Olmamalı elbette. <laughs> Olmamalı. Aslında hayattaki her rolümüzün kendi için, bizim için anlamı olan sebepleri olmalı. Evlendiğimiz zaman neden evlendiğimizi bilerek, neden evlenmek istiyorum ben sorusuna bir cevabımızın olarak, anne baba olduğumuzun nedenini kendi içimizde sorgulayarak bu yolculuğa çıkmak elbette ki en sağlıklısı.
Hı hı.
Yani gençler sorduğunda şunu söylüyorum mesela, toplumun genel kulağımıza fısıldadığı şeyler vardır ya, işte ne zaman evleneceksin, ay yaş kaça geldi, ne zaman evleneceksin? Bu olmamalı bizim evlenme sebebimiz. Ya da evlendikten sonra birkaç yıl geçti, ne zaman anne baba olacaksın?
Hı hı.
Bu tarz toplumsal e, durduğumuz noktaların, toplumun kulağımıza fısıldadığı şeylerin değil, kendi iç sesimizin, kendi yolculuğumuz adına verdiğimiz kararların sonucunda oraya doğru gitmeliyiz. Sonrasında rollerimizi herhalde çok daha sağlıklı, ayağı sağlam yere basan bir şekilde yaşamış oluruz böyle yaparsak.
Evet.
Farkındalık yani.
Biz şimdi genç insanlarla konuştuk. Kendi aramızda da genç arkadaşlarla konuştuk dün ve bugün burada. Ee, şimdi genç arkadaşlar ya da erken ben evlenmeyeceğim, düşünmüyorum. Evlenecek biri yok. Ya kiminle evleneyim ki? İşte ya mesela özellikle bayanların şöyle şikayetleri var. Ya bakıyorum işte kimisinin doğru düzgün aile geçindirecek işi yok. Bakıyorum kimi adamdan baba olmaz. E, bakıyorum ya e, bir şey var, kadın gibi giyiniyor filan. Bu çok var mesela. E, dolayısıyla insanlar, özellikle genç insanlar evlilik konusunda biraz böyle çaresiz bir duruşları var. E, erkeklerin kadınlara bakışı da daha farklı. Artık onlar ne bileyim kimisi herhalde annesi gibi biriyle <laughs> evlenmek istiyor. Ona güzel yemekler yapan, ona şefkat gösteren, seven, maddi manevi belki onu destekleyebilecek biri peşinde.
Bakımını yapan.
E, anne gibi biri de yok tabii her zaman. Dolayısıyla genç insanlar özellikle çaresiz. Ne yapacak gençler?
Gençler için aslında ben tabloyu o kadar karamsar görmüyorum açıkçası. <laughs> Neden derseniz, yani sadece bir nesil öncesini düşünürsek, bir nesil öncesinde çok uzun süreli evliliklerden bahsediyoruz değil mi?
Evet.
kırk elli yıl süren. Kendi annelerimizi, anneannelerimizi düşünelim.
Evet.
Boşanma dediğimiz şey neredeyse yok gibi.
Yok.
Fakat evlilik nedir? İçi doldurulan bir evlilik mi diye baktığımızda kaçımız e, görebiliyoruz o nesilde sağlam sevgiye, muhabbete ve saygıya dayalı evliliği? Baktığınız zaman o dönem şöyle bir dönemdi aslında. Gelinliğinle girersin, kefeninle çıkarsın. İşte kadın dediğin kan kusar, kızılcık şerbeti içtim der.
Doğru.
Bunlar da aslında doğru duruşlar değildi.
Hı hı.
Şimdiki gençliği ben biraz daha e, ne istediğinin farkında bir gençlik olarak görüyorum. Sizin de farkındaysanız söylediğiniz sebeplerde işte e, evini geçindirebilecek mi, iyi bir baba olabilecek mi gibi sorgulamalar var. Bu sorgulamalar kötü değil, yanlış değil. Bunu sormalıyız zaten evlenmeden öncesinde. E, bu konuda ne yapabiliriz, gençlere nasıl destek olabiliriz derseniz de ben her zaman anne babanın kendi gücünün farkında olması gerektiğine vurgu yapıyorum. Ne demek istiyorum? Geleceğin Türkiye'si şu an bizlerin evlerinde.
Evet, doğru.
Doğru mu? Yani benim üç tane evladım var ve onlara bakıyorum.
Allah bağışlasın.
İşte iki oğlum bir kızım var. İleride kuracakları yuvanın bir modelini benim ve eşimin anne babalığında görüyorlar. Benim ve eşimin karı koca rolünde görüyorlar. Bu aile ortamının içerisinde bir şeyleri öğreniyorlar ve yarın öbür gün öyle bir yuva kurmak için adım atacaklar öğrendikleri doğrultusunda. Dolayısıyla şu an ekranları başındaki her anne baba bu, bunun farkına varsa o zaman gelecek nesiller için korkacak bir şey de olmayacak aslında. Herkes sorumluluğunu almış olarak adımlarını atacak ve çok daha iyi bir Türkiye'ye uyanacağız diye düşünüyorum.
Evet.